Merhaba, bu videoda sizlerle çocukların iç dünyasına en etkili şekilde açılan bir yol olan oyun terapisi ile ilgili konuşacağız. Oyun terapisi nedir, ne zaman kullanılır, ne işe yarar? Bunların hepsini birlikte ele alalım. Oyun terapisi sadece oynamak değildir. Çocuklar için oyun çok önemli bir iştir aslında. Çocuklar duygularını, yaşadıklarını, iç dünyalarını yetişkinler gibi sözcüklerle ifade edemezler. Oyunla anlatırlar. Oyun terapisi duygusal, düşünsel, davranışsal problemler yaşayan çocuklarla özel oyuncaklarla tasarlanmış oyun odasında bu konuda eğitim almış uzmanlarla birlikte yürütülen bir terapi yaklaşımıdır. Oyun terapisi, oyun diliyle ilgili eğitim almış uzmanın çocuğun iç dünyasını gözlemlediği, duygularına alan açtığı iyileştirici bir süreçtir. Oyun terapisi kaygı, korku, fobi gibi durumlarda, okulla ilgili problemlerde, travma, yas, boşanma gibi süreçlerde, okula uyum sürecinde, arkadaşlık ilişkileriyle ilgili sorunlarda ve kardeş kıskançlığı gibi birçok zorlanma alanında çocuklara destek olur. Çocuğun oyun terapisinde koşulsuz kabul edilmesiyle birlikte büyüme, gelişme, çocuğun iç dünyasını anlama fırsatı oluşur. Oyun terapisi boyunca çocuğa yansıtma yapılarak duygularının ve düşüncelerinin farkında olması sağlanır. Tutarlı ve güvenilir bir ortamda sunulan oyun terapisinde gerekli olduğunda sınır koymak ve seçenek sunmak da sürecin önemli bir parçasıdır. Yansıtma yaparak, sınır koyarak ve seçenek sunarak çocuğun öz farkındalık ve öz kontrol becerileri geliştirilir. Böylece oyun terapisi çocuğun duygusal dayanıklılığını artırır. Ebeveynle yürütülen süreçlerle birlikte de çocuğun güvenli bağ kurma kapasitesi artırılır. Oyun çocuk için sadece bir eğlence değil, iyileşme alanıdır. Eğer çocuğunuz duygularını dışa vurmakta zorlanıyorsa, oyun terapisi çocuğunuzun iç dünyasına saygılı bir adımla yaklaşmak için çok güçlü bir araç olabilir. Bu konuyla ilgili sorularınızı yorumlara bırakabilir, danışmanlık almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.